Hocam anneciğim bypass ameliyatı oldu. Ameliyat sonucu düzelemedi bir türlü. Bir ay sonra komaya girdi. Komadan çıkamadı. Vefat etti. Çok üzülüyoruz. Ameliyat olmasaydı yine aynı tarihten vefat edecekti. Yoksa yaşayacak mıydı? Sorumu cevaplarsanız sevinirim. İyi günler.
Evet.
Rabbimiz bakın فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Ecel gelince ne ileri ne geri gitmez. Ecel nedir? Ölüm için Allah'ın belirlediği zamandır. Bir şey olduktan sonra öyle olmasaydı, işte ameliyat olmasaydı, o doktora götürmeseydik, fe inne lev teftehu amele şeytan. Keşke öyle etmeseydik, keşke böyle yapsaydık. Sözü şeytanın işini kolaylaştırır buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Nedir şeytanın işi? Vesvese vermek, vesvese, evham. Görüyor mu ya? Oraya götürmeseydik yaşardı ya. Allah Allah, ne yanlış ettik yani. Bu sefer hayıflanıp üzülüp duracağız. Ecel gelmeden ölüm olmaz. Onu belirleyen de Rabbimizdir. Ne ileri ne geri gitmez. O halde e, hele bir şey olduktan sonra öyle etmeseydik böyle olurdu, böyle etmeseydik şöyle olurdu demeyin. Bu şeytanın işini kolaylaştırır. Şeytanın işi de vesvesedir, evhamdır, kararsızlıktır, tereddüttür.
Teşekkür ediyoruz hocam. Yine bir video sorumuz var. Görelim.
Benim sorum hocam, benim eşim iki evli, ben ikinci eşiyim. Ben sadece çocuğum için istiyorum. Bizimle yaşamıyor, bize bakıyor ama bizimle yaşamıyor. Düğün yaptık, evlendik. on iki, on üç sene oldu evleneli. Karısına söylemiyor, ilk karısına. Kızları var ama benim oğlum da babasını görmek istiyor, babasıyla yaşamak istiyor. Ama bize sadece geliyor, ihtiyaçlarımızı veriyor, gidiyor. Ama bizimle hiçbir yere, herhangi bir yere gitmiyor, gelmiyor. Benim cenazem olursa gitmiyor, düğünümüz olursa gitmiyor. Sadece o taraflara gidip geliyor. Karısı da bildiği halde benim numara, ben aramak istedim, görüşmek istedim ama beni engellediler. Benimle kızları da, karısı da görüşmüyor, konuşmuyoruz. Ama eşim de bizim varlığımızı ne onlara ne de hiç kimseye söylemiyor. Biz Allah katında evliyiz. Kirada oturuyoruz. Hiçbir güvencemiz de yoktur. Ben sadece oğlumun mutlu olmasını istiyorum. Oğlum için ne yapmam gerek? Eşimi bırakmak istiyorum ama oğlum çok üzülüyor. Babasına çok düşkün ama gelmiyor. Bizimle bir şey yapmıyor.
Ne yapmam lazım? Bir yol, bir çare istiyorum hocam. Dua ediyorum. Namazımızı kılıyoruz. Çok şükür eşim de ben de Kur'an'ımızı da okuyoruz. Ama yani sorsalar, karısı sorsa bu çocuk senin mi dese inkar ediyor yani.
Allah Allah.
Bu durumdayız.
Efendim yani bu konuda yani iki evlenelim iyi ama bakın Rabbimiz ne buyuruyor?
Gizli nikah var değil mi hocam?
Fe in khiftum alla ta'dilu fevahide. Haksızlık yapmaktan korkarsanız bir tane alın diyor. Demek ki adalet yapabilmeliyim. Adalet yapabilmek için de yani bu hanımefendi dediği şeylerin olmaması lazım. Evladını neredeyse benim değil diyor.
Gizli hocam, bir de kimse bilmiyor o nikahtan, kimsenin haberi yok.
Ve yani kim evlilik gizli.
Evet.
Bütün bunlar doğru değil.
Yanlış.
Yani sadece nikahla bir evli olmak yetmiyor. Sevgili Peygamberimiz bakın, dünkü hutbede bu konuyu arz ettim ya Muhsin Bey. Sevgili Peygamberimiz bakın sabahleyin e, namazdan sonra camiden eve geliyor, dişlerini temizliyor, annemize selam veriyor, onlarla muhabbet ediyor. Yani bugünkü erkekler diyebilir ki ya biz yoğunuz ya bizim işimiz çok.
Hal hatır soruyor.
Sen yoğunsun da Peygamberimizin bakın görevlerini sayayım. Devlet Başkanı, Başbakan, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Diyanet İşleri Başkanı, Ordu Komutanı. E peki bu kadar görev olduğu halde uhdesinde annelerimizle muhabbet ediyor, sohbet ediyor onlarla. Ama bu bey birini diğerinden e, saklıyor, çocukları saklıyor. E böyle evlilik de olmaz yani.
Olmaz.
Burada, burada adalet yok. Yani onların hepsinin hakkı vardır. Bunlara riayet edilmemiş oluyor. Rabbimiz buyuruyor ki yani eşinizin ve çocuklarınızın başına geleceği e, kıyamet gününün dehşetinden sakının. Yani e, Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nasu vel hicare. Ey müminler, yakıtı taş ve insan olan cehennem ateşinden kendinizi, eş ve çocuklarınızı kurtarınız buyuruyor. Ee, sonra kullukum ra'in ve kullukum mesulun an ra'iyeti. Hepiniz çobansınız, sürünüzden sorumlusunuz. Ama sen sürüyü kurda kırdırıyorsun yahu. Sen sürüyü kurda kırdırıyorsun.
Müthiş bunlarda sorumluluk vardır. E bu ne cesaret öyleyse? İnna Allaha la yuhibbu zevvâkîne ve lezzevvâkât. Zevk için evlenen, zevk için boşananları Allah sevmez. İmza Allah elçisi.
Hadis-i şerif. Zevk için evlenenleri.
Evet. Evlenen, zevk için boşananları Allah sevmez. Yani çocukların hakkı var, hanımefendilerin hakkı var. Yani merhum Akif ne güzel anlatır Muhsin Bey, biliyor musun?
Teşekkürler. Buyurun hocam.
Yani o İstanbul'un Akif'in döneminde o günün İstanbul'un şartları, adamın biri üç evlenmiş ama kadınlar aç, sefil geliyorlar Köse İmam'a şikayet ediyorlar. Hocam bizi aç, sefil bırakıyor. Bir delikanlıyı gönderiyor, kahveden yakalatıp getiriyor. Sen ne diyor bu kadınlara böyle zulmediyorsun, aç açık bırakıyorsun? Hoca, benim bir şey bilmediğimi mi sanıyorsun? Alırım da boşarım da, yani bu dinimin emri bu. Sen ne konuşuyorsun? Sana diyor, senin bir evlenmene izin vermez İslam diyor. Tutma, alırım da boşarım da, bu Allah'ın emri, bir şey bilmediğimi mi sanıyorsun hoca <laughs> diyerek Köse İmam'a çıkışıyor. O da diyor ki senin iki değil, üç değil de bir evlenmene dahi bu din izin vermez. Kadınları aç açık sefil perişan bırakmışsın diyor. Öyle efendim yani.
Hocam peki gizli nikahla ilgili ne söylersiniz?
Yok efendim, böyle gizli nikah da olmaz efendim.
Kimseye haber vermeden dinimizde böyle bir şey var mı?
Gizli nikah da doğru değildir. Yani günümüzde maalesef bunlar biraz yaygınlaşıyor.
Evet.
Evet. Yani böyle nikah da olmaz.
Peki. Olmaz.
Hesabı düşünmeli ya. Büyük mahkemedeki hesabı düşünmeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.